Merhaba, ben Aydemir Eray Han. Bugün sizinle beraber Kafka tarafında nokta NET tarafı için geliştirmiş olduğum yeni kütüphaneye birazcık daha yakından bakacağız. Kütüphanenin adı KafkaBus. KafkaBus nokta NET tarafında Kafka işlemlerini birazcık daha kolaylaştırmaya yarayan bir adet kütüphane. Sizinle lafı çok fazla uzatmadan detaylarına bakmak istiyorum. KafkaBus'ın dokümantasyon sitesine girdiğiniz zaman Get Started butonuna tıklıyorsunuz. Burada kütüphanenin ne işe yaradığını, hangi özelliklerinin olduğunu açıklıyor. Öncelikle basit bir kullanım var. Ardından Consumer veya Producer tarafında D I entegrasyonlarını destekliyor. Middleware desteği var. Batch operasyonlarını destekliyor. A C K yönetimi, yani mesajı okumanızla ilgili olan A C K yönetimini size bırakan bazı özellikleri var veya bunları otomatik olarak kendisi gönderebiliyor. Serileştirme tarafında custom serileştirme özelliği var. Örneğin JSON kullanabiliyorsunuz veya Protobuf kullanabiliyorsunuz. Kendiniz bu serileştirmeyi özelleştirebiliyorsunuz. Bunun dışında otomatik olarak consumer'ları veya producer'ları entegre ediyor kütüphane kendi içerisinde. Hemen Getting Started tarafına gelelim. Bu tarafta kütüphanenin en temel kullanımını nasıl yapabileceğimizi gösteren bir adet dokümantasyon var. Bu dokümantasyonu beraber uygulayacağız sizinle. Ben arka tarafta yeni bir tane proje açtım. Bu kütüphanenin demosunu bu proje üstünden gerçekleştireceğiz. Geldim, sağ tıkladım, Manage NuGet Packages dedim ve ardından Browse'a girdiğim zaman KafkaBus yazıyorum. İlk çıkan kütüphaneye tıkladım ve install dedim. Bu arka tarafta bazı gerekli kütüphaneleri de kendi içerisinde kuracak. Bu işlemi tamamladıktan sonra artık Program C S'in altına gelebilirim. Şimdi Program C S'in altına geldim. Benim bu kütüphane bağımlılıklarını Builder servisin altından eklemem gerekiyor. Eklemek için neler varmış? Hemen tekrardan dokümantasyona gidip bakıyoruz. Bize diyor ki öncelikle producer'lar var, bir de consumer'lar var. Bunların ikisini ayrı ayrı ekleyebilirsin. Yani sadece producer'la bir işin varsa sadece producer'ı kayıt et. Consumer tarafında işin varsa consumer'ı kayıt et. Bunu kendi projelerinize özel olarak uygulayabilirsiniz. Yani bir tarafta producer'a ihtiyacınız yoksa sadece consumer'ı da bu servisle beraber çağırabilirsiniz. Bana diyor ki şu ikisini al ve Builder servisin altına entegre et. Tamam. Bir tanesi producer'lar, yani veriyi gönderecek olan taraf, bir tanesi de consumer, yani veriyi kuyruktan karşılayacak olan taraf. Bunun dışında alt tarafta bir de konfigürasyon ekleme olayı var. Diyor ki sen bu konfigürasyonları al, App Settings'in altına ekle. Peki biz bunu neden buraya ekliyoruz? Normal kütüphanenin kullanımına bakarsanız nokta NET tarafı için official yayınlanan kütüphanenin kullanımına, her bir producer veya consumer için Teker teker bu özellikleri sizin girmeniz gerekiyor. Yani her bir producer oluşturduğunuz zaman git şu server'a bağlan, şu özelliklerle bağlan, işte producer'ın özelliği şu olsun. Consumer için de aynı şey geçerli. Yani buradaki ayarları bütün producer veya consumer'lar için tek tek elle yapmanız gerekiyor. Kütüphane bunu kolaylaştırıyor. Diyor ki sen bunların ayarlarını tek tek yapma. Yani bağlanacağın yer büyük ihtimal hepsinde aynı olacak. Ki bunu özelleştirebiliyorsun sonradan. Bazıları için farklı, bazıları için farklı da yapabiliyorsun. Sen gel bunları tek bir App Settings'in altında topla. İhtiyacın olursa ben zaten bunları sana özelleştirme desteği de vereceğim diyor. Tamam, App Settings'i kaydettim. Ardından diyor ki ilk mesajını tanımla. Mesaj dediğimiz şey ne? Bizim kuyruğa yollayacağımız, yani sonrasında üzerinde işlem yapacağımız olan mesajlar. Geldim. Alt tarafı bu mesajımı yapıştırdım. Sizin projenizde bu mesajın nerede olduğunu çok bir önemi yok. Yani farklı bir katmanda da olabilir. Geldim bunu buraya yapıştırdım. Nesi varmış? I D'si varmış. Bir tane product name'i, bir tane de kaç tane olduğu varmış. Yani bir adet sipariş geçildiğinde hangi üründen sipariş geçilmiş, ne kadar sipariş geçilmiş, bunlar var. Tamam. Bu tarafta nokta NET tarafındaki Web A P I'ye özel bir tane örnek vermişiz ama ben şu an bir tane worker servisi oluşturdum. Yani konsol uygulaması oluşturdum. Yapacağımız işlem aslına bakarsanız burada yapacağımızdan çok da farklı değil. Ne yapıyor? Yukarıda iMessage bus'ı D I tarafından çekiyor. Bu şunu sağlayacak. Şuradaki message bus sayesinde biz bu aşağıda oluşturmuş olduğumuz mesajları Kafka tarafına gönderebileceğiz. Geldim. Nasıl gönderiyormuş? Bakın mesajı şurada oluşturuyor. Biz de oluşturalım. Şunları şuradan şöyle kestim. Şuna diyelim ki my product. Kaç tane geçilmiş olsun? beş tane geçilmiş olsun. Bu taraftaki değerler üstünde çok fazla oynama yapmayacağım. Önemli olan burada kütüphanenin nasıl çalıştığını anlamak. Ardından diyor ki message bus'ı üzerinden gönder. Nereye gönder? Hangi topic'e gönder? Orders topic'ine gönder. Neyi gönder? Bu yukarıda oluşturmuş olduğum order created mesajını gönder. Aslına bakarsanız gönderme işlemleri bu kadar basit. Ne yapıyorsunuz? Message bus tarafını D I'den alıyorsunuz. Ardından hangi topic'e hangi mesajı gönderecekseniz bunu giriyorsunuz. Kütüphane kalan işlemlerin hepsini kendi içerisinde otomatik olarak yapıyor. Bu arada App Settings'in altındaki şu Bootstrap Servers yazan taraf sizin Kafka tarafındaki sunucularınızın, brokerlarınızın olduğu bağlantı adresleri. Ben portlarımı doksan doksan dört yaptım. Docker tarafında öyle tanımlamıştım. O yüzden değiştiriyorum. Fakat varsayılan port doksan doksan iki olduğu için GitHub tarafındaki dokümantasyonda onu öyle bıraktım. Tamam, bunu böyle tanımlayabilirsin diyor.
Bunu tanımladıktan sonra alt tarafta bir de consumer tarafını göstermiş. Consumer ne? Sizin bu yayınlamış olduğunuz mesajları bir yerde de tüketmeniz gerekiyor. Yani mesajı gönderdim. Farklı bir servis de olabilir bu. Ne olduğu çok önemli değil. Veya aynı servisin içerisinde de olabilir. Bu mesajları bir de okumanız gerekiyor. Nasıl okuyormuşuz? Şunu kopyalıyorum. Geliyorum, yeni bir tane class açıyorum. Order Consumer dedim. Kopyalamış olduğumuz şeyleri yapıştırdım. Şimdi bunların ne işe yaradığını anlatacağım size. Şuna nokta diyeyim. Hı. Şöyle birazcık daha güzel bir görüntü oluşturmuş olduk. Şu taraftaki class adı aslına bakarsanız bizim kendi belirlediğimiz class adı. Ne? Order Created Consumer. Yani order create olduğunda ben bu taraftaki consumer'la bunu algılayacağım diyorsunuz. Bu kendi içinizde verdiğiniz isim. Bunun çok bir önemi yok. D I tarafında logger'ı çekmişim. Bunu çekmeyebilirsiniz. Sadece bu örnekte bu işlem üstünde bir işlem yapmayıp sadece ekrana log basacağız. Bu yüzden logger'ı çektim. Ardından diyorum ki message consumer. Bu benim oluşturmuş olduğum kütüphanenin altından gelen kısım. Message consumer'ın altına tüketeceğiniz olan şu order create mesajını verdiğinizde kütüphane otomatik olarak gidiyor. Bu mesajı dinleyen bir adet consumer oluşturuyor. Ve bu consumer da şu alt taraftaki consume context'in içerisinde mesaj olarak geliyor. Yani ben şimdi context nokta message dersem eğer, şöyle üstüne gelip baktığınız zaman şunu göreceksiniz. Order created mesajının kendisi geliyor. Tamam, buraya kadar her şey yolunda. Alt tarafta da bir tane log basmışız. Demişiz ki işte order yakalandı, order I D'si ve product name'ini basmışız. Şimdi biz bunları oluştururken bir de message consumer tarafında konfigürasyon girebiliyoruz. Bu konfigürasyonlar aslına bakarsanız bizim app settings altında default olarak verebildiklerimiz veya kendi içimizde özelleştirebildiğimiz consumer'lar ayarlarda var. Şöyle diyeyim. Override diyeyim. Override dedikten sonra bakın consumer'ların grup I D'lerini verebiliyorsunuz. Key'lerin nasıl serileştirebileceğine dair serializer verebiliyorsunuz. Aynı şekilde value'lar için geçerli. Worker count verebiliyorsunuz. Örneğin birden fazla partition'ınız var ve bu partition'ları birden fazla worker üstünde senkron edebiliyorsunuz. Örneğin iki tane partition var. Tek bir partition sırayla bir iki bir iki okumasın da iki tane aynı anda instance oluşsun. Bunlar aynı anda okumaya başlasın iki tane partition'ı da diyebiliyorsunuz.
Bunun dışında configure async metodu var. Bu configure async metodu bizim app settings'in altından eriştiğimiz değerleri burada değiştirebilmek için ne işe yarıyor? Default configuration derseniz eğer, buradaki default configuration consumer için yaptığınız zaman consumer'ın default konfigürasyonlarını getiriyor. Biz örneğin app settings tarafından şurada bootstrap server'ı vermiştik ya. Bu consumer için farklı bir bootstrap server da verebilirsiniz. Yani her bir consumer için farklı farklı ayar yapabilirsiniz. Veya app settings'in altında kullanmış olduğunuz ayarlar bütün consumer'lar için geçerli de olabilirler. Tamam, bunları da buradan ekledim. Aslına bakarsanız bitti. Yani basit olarak KafkaBus'la Kafka'ya mesaj göndermek ve bu mesajın üstünde işlem yapmak bu kadar. Ne yaptık? Öncelikle App Settings'in altına default olan konfigürasyonlarımızı girdik. Konfigürasyonlar ne? Hangi instance'a bağlanacaksın? Consumer tarafı için offset resetlemeyi kendisi otomatik mi yapacak, otomatik yapmayacak mı? Şu tarafta auto commit'le bunu belirtiyoruz. Ardından işte diyelim proje sonradan açıldı. Mesajlar nereden itibaren okunmaya başlansın? Proje açıldıktan sonra gelen mesajları mı okusun, yoksa işte proje açılmadan önceki mesajları da okuyup öyle mi başlasın gibi ayarları bu tarafın altından vermişiz. Ardından producer'ları eklemişiz, consumer'ları eklemişiz. Worker'ın altına gidip message bus'ı çağırıp order created event'ini message bus üstünden göndermişiz. Ardından bir tane de consumer oluşturmuşuz. Bunu mesaj consumer tarafından kalıtımla almışız. Demişiz ki order created olduğu zaman bu taraftaki consumer çalışacak. Hangi topic'i dinleyecek bu consumer? Bu cons- consumer'a özel bir tane de konfigürasyon girmişiz. Orders topic'ini dinleyecek. Orders topic'inde her mesaj geldiğinde order created tipinde bu taraftaki handle aksiyonu çalışacak. Tamam, anladığımızı düşünüyorum. Şimdi şöyle yaptım. Öncelikle consumer'ı kapattım ben buradan. Worker tarafında mesaj gönderelim ve buradaki mesajları logger nokta log information'la bir ekrana basalım. Şöyle diyeyim. Mesaj gönderdikten sonra şu result'ın altında bize bu mesajla ilgili offset'ler geliyor ya da partition geliyor. Hangi partition'a gitmiş? Hangi offset'le gitmiş? Bildiğiniz gibi Kafka offset'lerle tutuyor. Yani order topic'in altında sıfırıncı offset, birinci offset, ikinci offset. Bu bir kuyruk mantığıyla çalışıyor. Her eklediğiniz bir sonraki offset'i arttırarak devam ediyor. Tamam. Geldim ve projeyi çalıştırdım.
Her bir saniyede bir, bakın gördüğünüz gibi sıfırıncı topic'in sıfırıncı indeksine, sıfırıncı topic'in birinci indeksine, ikinci indeksine, üçüncü indeksine derken bu şekilde gördüğünüz gibi Kafka tarafına mesajları başarıyla iletebiliyoruz. Geldim, projeyi durdurdum. Bu arada bunların ikisini aynı anda da başlatabilirsiniz ama ben size göstermek için şimdilik ayrı ayrı başlatıyorum. Çünkü diğer türlü bir gönderecek bir okuyacak. Ekran tarafında biz bunu görselde algılarken zorluk çekebiliriz. Geldim tekrardan projeyi çalıştırdım. Bu kez sadece consumer tarafından çalışıyor. Biraz bekliyorum. İlk başta gitti ve okudu hepsini. Nasıl çalıştı? Gitti. Şu taraftan order consumer'ı açayım. Order topic'ine baktı. Order topic'indeki şu taraftaki order created eventlerini aldı. Bunları kendisi otomatik olarak deserialize etti ve buradaki handle'ın içerisinde gerekli olan kodları çalıştırdı. Bakın, bir order'ı yakaladığını gösteriyor. Şu I D'li order'ı yakalamış ve şuradan yakalamış gibi gösteriyor. Biz birden fazla partition açıp bu partition'lar üstünde işlemler de yapabiliriz. Dilerseniz onu da göstereyim. Geldim. Şu tarafta U I'yi açtım. Topic'in altına geldim. Orders'a geldim. Settings'e geldim. Veya şu tarafı birazcık kurcalayalım. Yukarıdan şu üç noktayı tıkladım. Edit Settings'e bastım. Bakın burada kaç tane partition olduğunu girebiliyorsunuz. Geldim ben buraya iki tane partition yapmak istedim. İki partition yaptıktan sonra artık şurada zaten partition sayısını iki olarak görebiliyorsunuz. Ben bunları consume ederken birden fazla partition'ı paralel olarak consume edebiliyorum. Yani örneğin worker count'ı iki verdim ya. İlk oluşan worker gidip partition biri consume ediyor. İkinci oluşan kısımsa tabi bunları Kafka yönetiyor. Gidiyor partition ikiyi consume ediyor. Nasıl yapıyoruz? Override diyoruz ve worker count. Worker count'umuzun şu taraftaki partition sayısına eşit veya daha az olmasına dikkat edeceğiz. Çünkü eğer daha fazla worker oluşturursak Kafka tarafı bunların her birini alıyor. Örneğin dört tane var. Fakat sadece iki tanesine, iki tane partition olduğu için atama yapıyor. Kalan kısımlar boşta bekliyor. Ne zaman ki bir tanesine erişim kesilir, diğerini otomatik olarak Kafka'yı yöneterek tekrardan alır. Şimdi bu tarafta dilerseniz mesajların her birini tek bir partition'a da gönderebilirsiniz bu arada. Şu tarafı şöyle göstereyim. Eğer buraya partition deyip işte örneğin birinci partition'a yolla, ikinci partition'a yolla gibi bir işlem yapabilirsiniz. Veya partition vermezseniz bu taraftaki key değerine göre bir davranış var. Key değerini özelleştirmeyi dokümantasyonun altından bakabilirsiniz. Nasıl ki biz consumer için consumer configuration oluşturuyorsak Producer için de Producer Configuration oluşturabiliyoruz ve o tarafta key değerlerini özelleştirebiliyoruz. Key değerleri şu işe yarıyor. Bunları gruplandırmaya yarıyor. Örneğin key değeri işte yüzün altındaysa bunları git partition bire ata, yüzün üstündeyse bunları partition ikiye ata gibi seçenekleriniz bulunmakta. O tarafa girmiyorum. Şu an rastgele olarak birinci olarak ilk partition'a gidecek, işte bir sonraki yolladığım ikinci partition'a gidecek gibi bir yapı kullanacağız. Geldim şu tarafta consumer'ı durdurdum. Öncelikle publish işlemlerimi yapıyorum. Tabi yapmadan önce şunu yukarıdan using'e eklemem gerekiyor. Geldim, tekrardan başlattım. Şimdi bakın, öncelikle sıfırıncı partition'ın on yedinci indeksine yolladı. Partition biri yeni oluşturduğumuz için onun indeksi sıfır. Ardından tekrardan partition birin birinci indeksine, işte ikinci indeksine gibi yollamaya başladı. Şu tarafta yollama eşik aralığını ben düşüreyim. Çok fazla mesajı göndersin. Ki consume ederken ne olduğunu birazcık daha hızlı görelim. Bir tanesinde otuzlarda, kırklarda, diğerinde de yüzlere doğru giden bir mesaj sayısını gördüm. Tamam, artık bu producer tarafında bir işim yok benim. Geldim ve consumer tarafımı açtım. Consumer tarafımı açtım. Bu arada consumer tarafında partition'ı da yazdırayım ki hangi partition'dan bunu okuduğumuz daha rahat görünsün. Çünkü iki tane worker count'umuz var. Her birinin hangi partition'dan okuduğunu da görmek istiyoruz. Bunu peki nasıl yapıyoruz? Partition olarak geçiyorum şuraya. Context nokta partition dediğim zaman hangi partition'dan okuduğunu da göreceğiz. Geldim, çalıştırdım. Kafka'ya bağlanıyor. Şimdi iki tane instance oluşturdu. Bu instance'lar kendi içinde bağlanacak. Kafka bunlara bir tanesine partition bire atacak, bir tanesine partition ikiye atacak. Bu atama işlemleri tamamlandıktan sonra artık bu partition'lar üstündeki verileri bu taraftaki consumer'lara atamaya başlayacak. Bu atama işlemleri şu an bu arada oldu. Şunu görüyorsunuz. İşte bir kısmı partition sıfırdan geldi, bir kısmı partition birden geldi olarak görüyorsunuz. Bu taraftaki kütüphanenin temel olarak kullanımı bu şekilde. Eğer aklınıza takılan bir soru olursa yorumlarda belirtebilirsiniz veya kütüphaneye siz de destekte bulunmak isterseniz GitHub tarafından kütüphaneye destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.